Alo. Bakalım. Sen karton amca bidim hep. Kadar çıkarsınlar mı? Devam et, devam et. Sen niye duruyorsun? Götürsene. Aynen abi.
Kepek de var, tam buğday var.
Tam buğday var mı? 3 oldu. Aynen.
Var.
Bir tane çavdar, bir tane de kepekli ver ya. Tam buğday.
Buyurun. Tamam. Tamam.
Bugün Filistin'deki kardeşlerimiz zulüm altındadır. Biz onlar için burada ne yapabiliriz diye düşünürken hani şu anda barınma malzemesi, işte gıdaydı, bu tür şeyler abluka altında olduğu için gönderilemeyeceğini düşündüğümüzden ötürü biz de bugünkü gelirimizi nakit olarak inşallah onlara ulaştırmaya çalışacağız. Karınca misali biz de kendi safımızı belli etmeye çalışıyoruz. Bizim elimizden gelen şudur. Peygamber Efendimizin hadisinde buyurduğu gibi bir zulmü gördüğü zaman onu düzeltebiliyorsan elinle, düzeltemiyorsan, düzeltebiliyorsan sözünle, düzeltemiyorsan onu kalbinle buğz et. Alimlerimiz bu hadisi şu şekilde yorumluyor. Diyor ki eliyle düzeltmek devletin, diliyle düzeltmek alimlerin, eliyle kalbiyle buğz etmek ise vatandaşın görevidir. Biz de elimizden geldiği kadar maddi olarak destek olmaya çalışacağız. Bugünkü tezgah gelirini Filistin'deki zulüm altındaki kardeşlerimize bağışlayacağız. Bir nebze olsun onların yaralarını sarmak için bugün bu kampanyayı başlattık. Halkımızın teveccühünü bekliyoruz ve kampanyaya destek olmalarını bekliyoruz. Ve herkesin de bu tür kampanyalardan oradaki kardeşlerimizin faydalanması için elinden geleni yapması gerektiğini düşünüyoruz.
Sosyal medyada fırın sahibi arkadaşın bugünkü gelirini Gazze'ye vereceğini öğrendim. Ben de özellikle bu ekmeği buradan almaya geldim. Allah hayrını kabul etsin. Allah o kardeşlerimize de yardım etsin inşallah. Tüm Müslüman ülkelerinin de yardımlarını daha çok yapmalarını buradan çağrıda bulunuyorum. Neticede zaten ekmeğe ihtiyacımız var. Ama madem ki bu bir kısım gelini oraya verecek, daha çok bu tür alışverişlere yoğunlaşmalıyız. Tabii ayrıca biz de yardım yapmamız lazım. Bu yani borçtur üzerimize. İnşallah ayrıca direkte nakdi yardımda bulunacağız, o ayrı. Ama bu ekmek yönünden dedik, madem ki arkadaş gelirinin bir kısmını verecek, alışveriş yapalım dedik. Teşekkür ederiz. Allah hayrını kabul etsin. Kalkırken Allah hayrınızı kabul etsin.
Evet hocam.
Yani 100 ekmek kadar ben de katkıda bulunmak istiyorum.
Başta gözünüz razı olsun. İnşallah.
Bu konuda Yılmaz Bey'in yaptığı bu duyarlılıktan dolayı çok teşekkür ederiz. Bu Filistin halkına, Filistin kardeşlerimize her zaman yanında olduğuna tabir çok teşekkür ederiz. Biz de İslam olarak hep desteklememiz lazım. Hem arkasında hep durmamız lazım. Tam destek. Bizim Midyat halkı duyarlıdır. Depremzede kardeşlerimiz için de çok duyarlıydı. Her zaman Midyat bu konuda birdir. Yine çok duyarlı halkımız olduğunu bildiğimiz halde biliyoruz daha destekler daha çok Filistin kardeşlerimize olacak destekler olacağına eminim. Bütün Midyat halkına, bütün Midyat esnafına duyurumuz şudur: daha destek, daha çok destek verelim. Kardeşlerimizdir, yaşlı annemizdir, ablamızdır, çocuklarınızı göz önünüze getirin.
Yani güzel bir kampanya oradaki kardeşlerimiz için, Allah kabul etsin. Devamı gelmesi lazım ama en önemlisi de oradaki zulmün, vahşetin, insanlık dramının kesinlikle bir an önce önlenmesi lazım. Bu neye mal olacaksa olsun. Bitmesi lazım yani.
Devam et, devam et.
Teşekkür ederim.
Birkaç tane poşet versin. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.